Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün yeni bir meslek tanıtım videosu ile karşınızdayım. Bugünkü tanıtacağımız meslek diyetisyenlik. Bugünkü konuğum Hakan Bey. Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismi Hakan Diker, Karamanlıyım.
Evet.
Karaman'da yaklaşık 6 yıldır özel klinikte diyetisyen olarak hizmet vermekteyim.
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
6 yıllık bir deneyim var. Oldukça güzel tecrübeler paylaşacaksın. Bu bölümü merak eden öğrencilerimiz için de iyi bir içerik oluşturacağımıza inanıyorum.
Tabii ki.
Hakan Hocam'la mülakata başlamadan önce kısaca bu diyetisyenlikle ilgili hem YKS hem de KPSS süreçleriyle ilgili bilgi vereceğim hocam.
Tabii ki.
Değerli arkadaşlar, diyetisyenlik ülkemizde sayısal lisans programları adı altında geçiyor. Dolayısıyla 2021 yılında diyetisyenliği düşünen öğrencilerimiz YKS'de sayısal alan testlerini çözmekle mükellefler. Sıralamalarına baktığımızda başarı sıralaması anlamında diyetisyenlik ilk 55.000 ile 320.000 arasında bir sıralamaya girmemiz gerekiyor bu programa yerleşebilmek için. Diyetisyenlik olarak ifade ediyoruz ama bu lisans programı ve atlaslarda şu şekilde ifade edilir. Üniversite bölümü olarak beslenme ve diyetetik olarak ifade edilir. 4 yıllık bir eğitim süreci var.
Evet.
4 yıllık eğitim sürecinin sonunda kamuda çalışmayı düşünen arkadaşlarımız için KPSS verilerini paylaşacak olursam geçmiş yıllara oranla memuriyet atama anlamında biraz daha dezavantajlı bir program. KPSS puanları yaklaşık 90 puan civarında seyrediyor. 89'a inen ya da 88'e inen dönemler olmuş. Lakin yüksek bir KPSS puanı var.
Kesinlikle.
Bu bölümden mezun olan arkadaşlarımız beslenme uzmanı ya da diyetisyen unvanı her ikisini de kullanabiliyorlar değil mi Hakan Hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hakan Hocam 6 yıl önce bu bölümü bitirdiniz ve kendi kliniğinizi açtınız.
Evet.
Size gelen insanlara danışan olarak mı hitap ediyoruz ya da nedir oradaki ünvan?
Genel danışan olarak hitap ediyoruz.
Danışan olarak görüyorsunuz.
Yani danışanlar ne kadar kendilerini hasta olarak görse de biz onları hasta olarak görmüyoruz.
Evet. Şahane.
Sonuçta bir danışandır.
Hı hı.
Biz onlara yardımcı olmak istiyoruz bu konuda.
Gayet güzel. Yardımcı olmak istiyoruzdan devam edelim. Diyetisyen kimdir? Diyetisyen ne iş yapar Hakan Hocam?
Diyetisyen kişinin doğumundan ölümüne kadar geçen sürede sağlıklı olarak tüm vücut ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli olan besin öğelerini planlamak, pişirme yöntemlerini sunmak ve sağlığın korunması için gerekli olan tüm önlemleri almak için gerekli olan planlamayı yapan aslında bir meslek çalışanı diyelim, uzman.
Hı hı. Hı hı. Evet. Meslek çalışanı, uzman diyelim. Genel anlamda ülkemizde ve dünyada işte obezitenin artması, şişmanlık, belki diyabet, bunlardan kaynaklı insanlar diyetisyene gider gibi düşünüyoruz ama bence sizin de ifade edecekleriniz vardır. Diyetisyenlik ya da beslenme uzmanlığı bundan çok daha fazlası diye düşünüyorum. Kişinin hayat kalitesinin yükseltilmesi değil mi?
Kesinlikle.
Doğumundan ölümüne kadar devam eden bu süreçte.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki diyetisyenlerin çalışma alanları sadece obezite ve diyabet ya da buna benzer rahatsızlıklarla sınırlı değilse başka ne yapar hocam diyetisyenler? Bir çalışma programınız nedir?
Diyetisyenler kesinlikle o saydığınız durumların dışında hastanelerde tüm vakaları kontrol etmek, onların beslenmesini planlamak, enteral, parenteral beslenmelerini planlamak,
Planınız nedir? Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
başka kurumlarda, özel kurum, yemek kurumlarında yemeğin malzemelerinin gerekirse tarladan mutfağa girinceye kadar özelliklerini seçip, özelliklerine göre planlayıp alımını sağlamaktır.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve bunun planlamasını sağlamak, israfı önlemek, pişirme yöntemlerini sağlamak, gerekli olan besin malzemelerinin teminini sağlamak gibi.
Hı hı. Temini mi diyelim? Evet. O halde şu güzel oldu bakın Hakan Hocam ki burada destek de isteyeceğim sizden.
Evet,
Yani diyetisyenliği bitirdi öğrencimiz, genç arkadaş. Lisans diplomasını aldı. Sadece şu değil. KPSS'ye gireyim, hemen devlet memuru olmaya çalışayım. Yani kendini sınırlandırmaktır bu. Ki KPSS ile atamanın da zor olduğunu ifade ettik.
evet,
Ya da diyetisyen kliniği açtım, çalıştım. Bunun dışında çalışılabilir alanlar biraz evvel ne dediniz? İşte oteller ya da yemek fabrikaları, başka neler var Hakan Hocam?
kesinlikle.
Bu alanda çalışabileceğimiz.
Yani hastane dışında, özel kurumlar dışında, devlet kurumları dışında özel klinik açabilirler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yemek fabrikalarında görev alabilirler, mutfakta bulunabilirler, kendi mutfaklarını açabilirler.
Evet. Hı hı. Gayet güzel. Evet.
Birçok alanı vardır. Yani online diyet yapabilirler.
Hı hı. Online diyet. Buraya değinelim hızlı bir şekilde.
Kesinlikle.
Pandemi döneminde oldukça popülaritesi arttı.
Evet, kesinlikle.
Sosyal medya üzerinden işte kanal açan ya da ne bileyim hesap açan arkadaşlarımız var.
Evet.
Çok korkunç takipçi ya da abone vesaire bu tarz çalışmalar yapıyorlar. Burada o farklılığı yaratan şey midir? Yani bir diyetisyen neleri bilmeli? Hangi eğitimleri almalı? İşte beslenme kürleri, diyetler vesaire. Orada farklılık kılan ne? Sizi diğerlerinden ayıran.
Aslında tüm diyetisyenler aynı dersleri alıyor.
Hı hı.
Sadece burada yorumlamak düşüyor bize.
Evet.
Yani herkesin bir yoğurt yiyişi vardır derler ya.
Hı hı.
Biz diyetisyenlerin de herkesin bir yöntemi vardır.
Evet.
Yani benim sistemim genelde sağlık üzerine, sağlığı korunması üzerine ve besin ihtiyaçlarının karşılanması üzerine.
Hı hı. Evet.
Çok böyle detoksları yok, kereviz sapıydı, armudun çöpüydü, o tarz şeylere çok fazla girmiyorum aslında.
Evet. Hı hı. Ki paylaşımlarınızı takip eden birisiyim.
Ama bunu kesinlikle.
Evet.
Ama bunu yapan birçok diyetisyen var. Yani özel detoks sularıyla kesinlikle kendine göre danışanlarını zayıflatmak isteyen diyetisyenler var.
Evet. Farklı kürler vesaire değil mi? Hı hı.
Yani herkesin kişiliğine saygı duyuyorum, yorumuna saygı duyuyorum. Ama öncelikle sağlığın korunması, insanların bilinci aşılanması gerekiyor.
Hı hı.
Beslenme bilincinin aşılanması gerekiyor.
Evet.
Öncelikle bu olmalı. O yüzden insanların ihtiyacı olan karbonhidrat, protein, yağ dengesini kurup Bir insanın günde gerekli olan 50'ye yakın besin öğesini karşılaması gerekiyor.
Evet. Evet.
Bunlar içinde ise ben her türlü beslenmesine, planlamasına karşı değilim.
Hı hı. Evet.
Ama birçok yanlışları da gördüğümüz oluyor tabii ki.
Sizin plan ve programlarınızda dikkatimi çeken paylaşımlarınızda sağlıklı gıdalar nedir?
Evet.
Sağlıklı beslenme nedir? İşin sağlık boyutundasınız. Ama bazı diyetisyenlerde şunu görüyoruz ısrarla, işte 3 günde şu kadar kilo verdi, 3 ayda şu kadar kilo verdi ya da hızlı kilo verilmesi, biraz bu empoze edilmeye çalışılıyor.
Evet.
Ve bu tarz diyetisyenler daha sevimli görünüyor insanlar tarafından. Daha gidilmesi istenen, kendisiyle çalışılması istenen kişiler onlar. Ama bu hızlı kilo verme vesaire, bunları çok destekleyen biri değilsiniz değil mi? Kontrolsüz bir şekilde kilo kaybı gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben ona karşıyım işin aslı.
Evet. Hı hı.
Ben bugüne kadar insanları yarıştırmadım.
Evet.
Yani haftanın birincisi şeklinde listelemedim.
Evet. Evet.
Çünkü herkesin beklentisi farklı olabiliyor. Herkesin kişinin yapısına göre, cinsiyetine göre, metabolizma hızına göre, hastalıklarına göre kilo vermesi gayet değişkendir.
Evet. Hı hı.
Bu yüzden benim ne kadar hızlı verdirdiğim değil, ne kadar sağlıklı verdirdiğim önemlidir.
Gayet güzel.
Bu sebeple insanları atıyorum listelediğimiz zaman bir haftada 5 kilo veren, 6 kilo veren danışanlarım oldu.
Hı hı. Evet.
Ben bunu listelediğim zaman ikinci gün başka bir danışanım gelip neden ben bu kadar vermedim diyebilir. O yüzden asla bu tarz girişimlerde bulunmuyorum.
Evet. Evet. Doğru bulmuyorsunuz bu tarz çalışma şeklini.
Kesinlikle önemli olan zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün öngördüğü durum ayda 3 ila 6 kilo arasında vermek.
Hı hı.
Yani hafta yarım kilo ila 1,5 kilo arasında vermek en doğrusudur.
Evet. Sağlıklı olan budur.
Kesinlikle.
Evet.
Çünkü çok hızlı verimlerde genelde kas ve sıvı kayıpları oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda vücutta deformeler, sarkmalar olabiliyor.
Evet. Şahane.
Tıpkı obezite cerrahisinde ameliyat olmuş kişiler gibi hızlı kilo kayıplarında bir de deri toplama ameliyatları olmak zorunda kalabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Benim 40 kilo veren, 50 kilo veren çok 50-60 yaş üzeri danışanlarım var ve kesinlikle 1 gram sarkma olmadığı gibi toparlanma da görüyoruz.
Hı hı. Evet. Kontrollü ve sağlıklı bir kilo verme. Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki şöyle bir mit var ya da kulağıma bir yerden çalınmış konu alan uzmanı olarak size sormak isterim. Çok hızlı kilo veren insanlar için konuşuyorum. İşte ayda 8 kilo verdi, 10 kilo verdi.
Evet,
O bahsettiğiniz deri sarkması ya da farklı rahatsızlıklar var ama şöyle bir şey var mı? Hızlı kilo veren hızlı kilo alır gibi bir şey. Bir yerden kulağıma çalınmış.
kesinlikle.
Var mı bunun bir bilimsel bir yönü?
Var tabii ki. Yani hızlı kilo vermek genelde aç kalma durumlarında ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok basit bir tabirle şunu söyleyebilirim. Genelde Ramazan ayında örnek olarak vereyim.
Evet.
İnsanlar ister istemez haliyle gündüz aç oluyor, akşam besleniyor ve kısıtlı bir zamanda besleniyor.
Evet.
Ve mideleri yavaş yavaş küçüldüğü için hızlı bir şekilde kilo verebiliyorlar.
Evet.
Ama dikkat ederseniz verdikleri 3-4 kilo özellikle bayramdan sonra bir anda yerine geliyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü genelde kaybettiğimiz kas ve sıvı kaybıdır.
Hı hı.
Sağlıklı beslenmede kaybolan genelde yağdan kayıptır ve vücudun fazlalıklarından oluşan toksinler ve ödemleri de kaybediyoruz tabii ki.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve metabolizma buna göre hızlandığı için, kas artışı olduğu için haliyle kilo alma biraz yavaşlıyor.
Evet.
Çünkü metabolizma kas oranı ne kadar yüksekse metabolizma hızı da o kadar artıyor.
Hı hı.
Ve haliyle insanlar zor kilo alıyor. Ve bunu da bir avantaj olarak söylüyor.
Evet.
Nasıl yiyorum, kilo almıyorum diye.
Hı hı.
Bir süre sonra tabii hızlı kilo alanlarını bu şekilde görebiliyoruz.
Anladım.
O yüzden bilinçli olarak bunu zamana yaymak gerekiyor. Çünkü diyet doğru beslenmektir aslında. Aç kalmak değildir.
Evet. Evet. Evet.
Vücudun ihtiyaçlarını karşılamaktır. Biz bunu her danışanımıza söylüyoruz zaten.
Hı hı.
Yani bir insan günde 3 öğün simitle de karın doyurabilir ama ne kadar sağlıklı olabilir?
Evet.
Ya da aç kalarak 2 günde 3 kilo 4 kilo da verebilir. Ya da detoks sularıyla bu kilosunu atabilir ama önemli olan koruyabilmektir.
Evet. Hı hı.
Ve sağlığını kaybetmemektir.
Evet.
Bu yüzden ben çok yasak sevmiyorum. Karşılaştığımız zaten temel besin grupları.
Güzel. Sevdiğimiz diyetisyen, <laughs> şöyle diyelim, sevdiğimiz diyetisyen grubundansınız.
Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Yani buyurun.
Hakan Hocam, şeye çok girdik. Diyetisyen kimdir, teknikler vesaire. Öğrencilerin duymak istediği soruları soracağım izninle.
Kesinlikle.
Test danışmanlığında ya da üniversite mezunları hangi bölümü okumalıyım, bu bölümden mezun olan kaç lira kazanıyor, bana dönüşü ne zaman olur? Bu tarz sorular duyuyoruz.
Evet.
Ve bunlara cevap vermekte bazen zorlanıyoruz.
Kesinlikle.
İznin ile şu an kendi kliniği olan diyetisyenler, hani devlet memuru bağlamında baktığımızda standart bir gelir var işte.
Evet.
Tahminlerime göre kamuda çalışan bir diyetisyen işte 6 ila 8 arasında bir maaş alıyordur. Peki kliniği olanlar ne kadar kazanıyor, ne kadar kazanıyorsunuz?
Yani şöyle, ben miktar olarak söylemeyeyim ama çünkü değişkendir.
Takdir sizin, evet. Hı hı.
Değişkendir ama şunu söyleyeyim. Özelden devletten daha iyi kazanırsınız.
Evet.
Çünkü referanslarınız insandır burada.
Hı hı.
Yani devlette o kadar insan geliyor ve aldığınız maaş bellidir.
Hı hı.
Ama özellikle özel diyetisyenlikte önce kişi kendisini kanıtlamalı, sevdirmeli.
Gayet güzel.
Çünkü insan kazanıyoruz biz aslında.
Hı hı. Hı.
Çünkü ben şunu özellikle söyleyeyim size, örnek olarak vereyim. Ben kliniğimi ilk açtığımda özellikle kış aylarına denk gelmiştim ve 2 ay sinek avladım.
Evet.
O kadar billboardlarda, özel reklamlarda, afişlerde verdim ve kesinlikle bir kişi de hocam seni şuradan gördük.
Reklamlar, afişler, broşürler. <laughs> Evet.
Hatta Karaman'ın ilk özel diyetisyeniyim ve Karaman'da çok diyet kültürü de yok biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
İnsanlar sizi reklamda gördüm geldim demedi. Ama ne zaman ki bir danışanım geldi ve çok güzel kilo verdik ve bunun sayesinde onu gören gören geldi.
Hı hı. Hı hı. Kartopu misali değil mi? Referans ile geldiler.
Çünkü aynen kesinlikle. Çünkü en iyi referansınız insandır burada.
Evet.
Danışanınızdır.
Güzel.
O yüzden biz danışanımıza yatırım yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Diyeti sevdiriyoruz. Sıkmıyoruz. Yani diyetisyene gittim sıkıldım diyeni çok az görüyorum. Çünkü biz sağlıklı besliyoruz.
Evet.
Sadece menüsünü planlıyoruz.
Hı hı.
Ve çok yasak koymuyoruz. Sadece kişi hastalığına göre, tahlillerine göre karar vererek kaçınması gereken besinleri belirliyoruz.
Güzel. Evet.
Onların da kaçınması, sağlığı için kaçınmasını istiyoruz. Bu kadar basit.
Gayet güzel. Her bölümde şunu sorarız ama diyetisyenlik için sorduğumuzda nasıl bir cevap alacağız ya da bir kıstas var mıdır?
Bu mesleğin gerektirdiği böyle bir kişilik karakteristik özelliği var mı? Baskın bir özellik. Yani şu kişiler olursa daha başarılı olur.
Evet.
Benim gördüğüm ve anladığım söylemlerinizden ve siz de tanıdıktan sonra ikna kabiliyeti güçlü, iletişim becerisi güçlü. Başka neler ekleyelim buna?
Karakteristik olmalı, otoriter olmalı.
Hı hı. Evet, otorite önemli değil mi?
Yani evet kesinlikle.
Danışan yine yemeyeceksin ya da duracaksın.
Çünkü ağırlığını koyacak yani giyiminden kuşamına her şeyine dikkat etmek zorunda.
Evet.
Yani orada diyetisyen kimliğiyle insanlarda ben buradayım yani plan yapıyorsunuz ve plana uymak zorundasınızı anlatmamız lazım ama bunu güzel bir yolla.
Evet. İkna yoluyla, iletişim yoluyla değil mi?
Kesinlikle. Çünkü yani benim binlerce danışanım oldu bugüne kadar ve her türlü karakteristik özellikle insanlar geldi.
Evet. Hı hı.
Yani ben kimseye bağırmıyorum tabii ki. Yani çok bağıran diyetisyenler varmış, kızan diyetisyenler varmış.
Evet. Muhakkak. Evet.
Ben burada yani bana bir şey kazandırmadığını, sadece kendileri için uğraşması gerektiğini, işin psikolojik yanını da anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü burada bizim işimizin yarısı aslında psikolojiktir.
Değil mi? İnanmak lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle inandırmak. Çünkü kesinlikle insanlar motive olmaya geliyor.
Motive olmak lazım. Evet.
Çoğu kararsız geliyor, kapıdan çekinerek geliyor ve şunu diyor, hocam ben bilgi almak istiyorum diyor.
Hı hı.
Ve oturduğu zaman ben ikna oldum, başlamak istiyorum diyebiliyor.
Güzel. Çünkü soru işaretleri var.
Kesinlikle.
Defalarca diyet öyküsü olan insanlar. Başladım, bıraktım, veremedim. Yıllardır yüksek kilolarım var. Bu kaygılarla geliyor. Onu rahatlatmanız lazım değil mi? Psikoloji bilmek lazım.
Kesinlikle.
Motive edebilmek lazım. Güzel bir uyarı, öneri oldu.
Kesinlikle asabi olmaması lazım.
Evet.
Sakin olması lazım, sabırlı olması lazım.
Sabır önemli değil mi?
Kesinlikle çok sabırlı olması lazım.
Evet. Gayet güzel.
Yani günde yeri geliyor 50'ye yakın, hatta 50'den fazla kişilerle muhatap oluyoruz.
Hı hı.
Ve tabii kendinize iyi bakmanız lazım, presentable olmanız lazım.
Evet. Sizin de fiziksel görünümünüz iyi olmalı değil mi? Kilo anlamında şudur yani.
Tabii ki. Kesinlikle.
Bir diyetisyene gidiyorsam hani karşımdaki diyetisyenin de böyle fit bir yapısı olmasını arzularım. Çünkü bana destek sunacak, katkı sunacak. Hani şunu insan sorguluyor. Kendisi neden kilolu değil mi?
Kesinlikle.
O yüzden bir dikkat ediyoruz beslenmemize, fiziksel yapımıza, özelliğimize.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Güzel.
Yani ben yaşam tarzımda sosyal medyada da yayınlıyorum bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Sabahlar spor yapan bir insanım ve insanlara bu konuda çok geri dönüş aldım.
Evet.
Mesela sabah statlarda ya da spor salonlarından resim atmam insanları motive ediyor, özendiriyor.
Evet. Gayet güzel. Ya şu var, ben danışanına her gün yürüyüş yapmasını söyleyeceksin. Ama sen de yapıyorsan değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Daha böyle bir pekiştireç manasında güzel olur.
Yani bu şöyle bir örnek vereyim. Mesela sigara içen bir doktor kalktı sigarayı bırakmalısın dediği zaman bana çok samimi gelmiyor işin aslı.
Hı hı. Etkili olmuyor.
Kesinlikle. Ama kesinlikle.
Bilişsel anlamda rahatsız ediyor. Evet.
Bir insan önce kendinden başlamalı. Ben bu konuda zaten çok avantajlı olduğumu düşünüyorum.
Gayet güzel.
Çünkü çok kilolu geçmişlerim vardı benim.
Hı hı. Evet.
Ve bu konuda zaten diyetisyen olmamdaki ön ayak da bu oldu zaten.
Hmm.
Karar vermemde.
Güzel bir şey oldu. Bu soruyu da atladık. Hemen araya bir sıkıştıralım.
Kesinlikle.
Meslek seçimi, kariyer. Sizin bu mesleğe yönelmeniz, burayı biraz anlatalım. Nasıl bir mesleki seçim süreciniz oldu sizin?
Aslında benim önceki mesleğim farklı bir sektördeydi.
Evet.
Finans sektöründe yol almıştım ve uzun zamanlar yıllarca bir firmada uzun süre yöneticilik yaptım.
Hı hı. Evet.
Daha sonra firma tabii ki beni tatmin etmedi ve farklı arayışa girdim.
Hı hı.
Sonra böyle bir beslenme diyetetik bölümü karşıma çıktı ve değerlendirmek istedim.
Evet.
Yaşım ileri olmasına rağmen gittim tekrar okudum. Üniversite hayatında tek
Güzel de bir örnek. Kaç yaşında başladınız ikinci lisans programınıza?
Evet, lisans programıma yaklaşık 35 yaşlarında başladım.
Gayet iyi. Evet. Bu arada yaşımız da ortaya çıktı.
Şu anda yaşım <laughs> evet, şu an 45'e gireceğiz inşallah.
<laughs> Evet. Evet.
Tabii yaşam tarzım çok değişti.
Hı hı.
Çünkü önceden hayatım diyetlerle geçmişti. Yani 120 kiloyu görmüş bir insanım aslında.
Evet.
Çok spor da yaptım. Hatta amatör liglerde futbol da oynadım ben zamanında.
Evet.
Ama küçükten gelen yağ hücrelerinin fazla olması beni ömür boyu bir diyet yapmaya ve beslenmemi kontrol etmemi sağladı.
Hı hı.
Beslenme diyetetik bölümü bana hem kişisel anlamda çok iyi bir karakter kazandırdı.
Gayet güzel.
Çevreme çok faydam oldu. Özellikle anneme çok faydam oldu.
Evet.
Sadece yemeklere dikkat etmesi, iyi pişirme yöntemlerine dikkat etmesi bile onun 60'a yakın bir kilo vermesini sağladı.
Hı hı. Gayet güzel.
Çok ciddi.
İlk başta kendiniz ve yakın çevrenize bir faydası dokundu değil mi bu bölümü okumuş olmanın?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Sonuçta dünyaya bir kere geliyorsunuz ve bunu kaliteli yaşamak zorundasınız.
Gayet güzel.
Bunu bilinçli olarak yaparsanız sizden iyisi yoktur.
Hı hı.
Sizden sağlıklısı yoktur.
35 yaşında başlayan ikinci bir lisans programı. Kariyer anlamında da işte gençlerimize, öğrencilerimize örnek ve emsal olmasını isterim. Çok fazla üniversite mezunu olan bir ülkeyiz. Genç nüfusumuz fazla. İşte meslek ve iş kavramları farklı kavramlardır. Kişinin bitirmiş olduğu lisans programı onun mesleğidir. Ne bitirdin? İşletme, iktisat ya da diyetisyenlik. Ama farklı bir iş de yapabilir insanlar. Yani lisans programlarının dışında farklı bir iş yapabilir ya da farklı bir lisans programında denenebilir. Bunun somut bir örneği oldu bizler için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şunu söylemeliyim.
Güzel bir örnek.
İnsan sevdiği mesleği yapmalı.
Evet.
Ben önceki mesleğim ilk başlarda tabii tatmin ediyordu bizi ama daha sonra çok stresli bir meslek olduğunu gördüm.
Hı hı.
Ama insan sevdiği mesleği yaptığı zaman isterseniz 24 saat çalışın.
Ayaklar geriye gitmiyor. Evden çıkarken koşarak ofise gidiyorsunuz değil mi?
Kesinlikle,
Kliniğe.
kesinlikle, kesinlikle.
Gayet güzel.
Çünkü insan kazanıyorsunuz, çok güzel dua alıyorsunuz.
Güzel yönleri epey ifade ettik. Peki bu mesleğin zor ve güç yönü var mı? Onu da ifade edelim gençlerimize.
Güç yönü şu, az önce bahsettim.
Evet.
Sabırlı olmak gerekiyor, katlanmak gerekiyor.
Anlayışsız danışanlar olabiliyor mu? Ben kilo veremedim, sizi sıkıştıran, farklı diyaloglar kuran insanlar çıkabiliyor mu karşı?
Çok tabii öyle karşınıza birçok zor vakalar çıkabiliyor. Yani zamanda yanlış diyet yapmış insanlar, ürün kullanmış, zayıflama haplarıyla sonuç almaya odaklanmış kişiler daha sonra sağlıklı beslenmelerde pH dengesinin bozuk olması sebebiyle kilo vermekte zorlanıyorlar.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Uzun süre uğraşmak zorunda kalıyoruz. Bunu uzun süre motive etmek de tabii ki zor geliyor.
Hı hı.
Ama daha sonra inat edenler tabii ki başarıya ulaşıyor.
Evet.
En zor vakalar bunlar.
Hakan Hocam, oldukça güzel bir anlatım oldu. Böyle su gibi gitti. Diyetisyen kimdir, ne iş yapar? Ya da diyetisyenler ne kadar kazanır? Ki özellikle son dönemde şu çok popüler oldu. Benim şahsi görüşüm ki takiplerim, araştırmalarım şunu gösteriyor.
Program isimlerini zikredelim. Yani Instagram çok yoğun bir şey var. Böyle talep.
Evet.
Çok yoğun yeni hesaplar açılıyor. Belki bazıları sizin tasnif etmediğiniz şekilde bu işi yürütüyor. Yoğun olarak onları görüyorum. Haftada şu kadar kilo verdik.
Evet.
Ya da böyle garantili ve büyük vaatler sunan insanlar var. Ama genel olarak diyetisyenlik okunabilir bir program. Okuduktan sonra bir klinik açmak suretiyle kendi işimin patronu olmak doğru bir ifade olur değil mi? Kendi işimizi yapıyoruz.
Evet. Evet.
Kendimi yetiştirmek, iletişim becerimi düzeltmek, daha düzgün bir iletişim becerisi kazanmak, motivasyon, insan psikolojisi, bu alanlara hakimiyet geliştirdikten sonra bu iş yapılabilir özetle. Hakan Hocam, mezunlar artıyor. Kamuda çalışma oranı biraz daha az bu bölüm için. Yoğun olarak klinik açan arkadaşlar var. 4 yıllık lisans programını bitirmek çoğu zaman insanı doğrudan başarıya götüremiyor. Yani onu destekleyen eğitimlere ihtiyacımız var değil mi?
Kesinlikle.
Peki bu programı okuyan arkadaşlar ya da yeni mezunlar, düşünen insanlar, özellikle YKS grubu öğrencileri ne yapsınlar da kendilerini geliştirsinler? Ne tarz eğitimler, ne tarz teknikler var mıdır bu işin bir püf noktası?
Kesinlikle ben özellikle okulu bitirdikten sonra alınan diplomayla çok fazla verim alamıyoruz aslında.
Hı. Bu süreç zor yürür diye düşünüyorum değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle yani ben oldum bittim insan asla dememeli. Sürekli eğitimlere katılmalı, kendini geliştirmeli.
Hı hı. Evet.
Şu an pandemik dönemden dolayı biz gerçi online sunumlara katılıyoruz, online toplantılara katılıyoruz.
Hı hı.
Bol bol kitap okusunlar, beslenmeyle ilgili hatta psikolojik kitaplar okuyabilirler, Kişisel eğitim kitapları.
Evet. Gayet güzel. Evet. İnsanla iletişim kuruyoruz. O halde psikoloji bilmeden bu iş yürümez, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle davranış bilimleri bizim için çok önemli.
Evet.
Yani nerede nasıl davranacağını insan bilmeli kesinlikle.
İkna teknikleri, değil mi? Evet.
Çünkü biz burada insan kazanıyoruz ve insanları motive ediyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Her insan zaten besleniyor. Biz sadece beslenmelerini planlıyoruz.
Evet.
Ve bunu da etkili olarak aktarabilmek için mutlaka kendilerini geliştirsinler.
Evet.
Sadece beslenme konusunda değil, farklı alanlarda da kendilerini geliştirebilirler.
Hı hı.
Mesela ben alternatif tıpa özellikle çok önem veriyorum.
Güzel.
Bu konuda çeşitli cihazlarla çalışıyorum, takviyelerle çalışıyorum.
Evet.
Birçok diyetisyen karşı çıkabilir ama ben bütünsel olarak bakıyorum sağlığa.
Hı hı. Evet.
Yani her şeyin ilaçlarla olmadığını, hasta olmamak için insanın kendisine iyi bakması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Güzel.
Ama bunu bilinçsiz bir şekilde değil, bilinçli bir şekilde uzman kontrolünde sağlanması taraftarıyım.
Hı hı.
Bu konuda çok güzel destek veriyoruz danışanlarımıza ve çok güzel dönüşler alıyoruz.
Evet.
Bu konuda kendilerini geliştirebilirler.
Gayet güzel. Hı hı.
Sadece zayıflatmak değil, kişinin yaşam kalitesini yükseltmek için bunun için gerekli olan tüm unsurları, ekipmanları aslında ofislerinde bulundurabilirler.
Evet. Gayet güzel.
2021 YKS'de diyetisyenlik ya da beslenme ve diyetetik diye ifade edelim. Doğru ifade bu.
Evet.
Bu programı düşünen arkadaşların belli başlı soru işaretleri olabilir, kaygıları olabilir. Mesleki değerle ilgili, ilgiyle ilgili, yetenekle ilgili ya da para kazanmayla ilgili diyelim. Onlara ne demek istersiniz?
Korkmasınlar.
Evet.
Korkmasınlar. Çok güzel bir bölüm.
Hı hı.
Gerçekten ben birçok kişi danışanım geldi. Benim kızım da oğlum da olmak istiyor şeklinde. Ne dersiniz?
Evet. Güzel.
Girsin mi? Tercih etsin mi şeklinde. Kesinlikle hiç düşünmesin dedim.
Hı hı.
Çünkü öncelikle kendisine faydası olur.
Evet.
İş imkanı bakımından çok fazla bir kaygımız yok. Yani ne kadar devlet alımları az olsa da online diyetle, ofis kendi kliniği açmakla, kurumlarda kendi mutfağını açabilir.
Evet. Kendi kliniğini açmak, değil mi?
Birçok iş alanı var. Asla boşta kalmazlar diye düşünüyorum.
Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Özellikle bu program için sadece kamu gibi bakmamak kaydıyla kendini yetiştirmiş, geliştirmiş bir diyetisyen arkadaşın çok zorlanacağını zannetmiyorum iş dünyasında.
Kesinlikle. Kesinlikle çünkü potansiyel çok fazla.
Evet. İnsanda çalışıyoruz.
Günümüzde nüfus artıyor, obezite artıyor.
Nüfus sürekli artıyor. Dünya nüfusu, ülke nüfusu. Evet.
Şu anda Avrupa'da ilk üçteyiz.
Evet, evet. Fast food, beslenme alışkanlıklarımız, sağlıklı ve ne diyelim işte hormonsuz gıda vesaire değil mi?
Obezitede.
Bunlara baktığımızda bu bölümün önü açık diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle insanlar bilinçlendikçe ve diyetisyen kimliğinizi zaten her türlü insanları kazanırsınız.
Gayet güzel.
Çünkü insanların ihtiyacı var.
Evet. Hakan Hocam, katkılarım ve paylaşımlar için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İzninle kapanışa geçiyoruz.
Tabii ki.
Arkadaşlar, oldukça güzel ve verimli bir içerik olduğunu düşünüyorum. 2021 YKS yolunda beslenme ve diyetetik programını düşünen arkadaşlarımız için bu bölümü etraflıca anlatmaya, ifade etmeye çalıştık.